Ama daha önemlisi eskiden Spor Bakanlığı yapmış Mehmet Ali Şahin'in bugünkü açıklamasını çok şaşırarak, üzülerek izledik. Sayın Aziz Yıldırım'ı biz konuşturmadık. Onun için ben bizzat geldim, Murat'ı da aldım yanıma. Lütfen siyasetçiler siyasetlerini yapsınlar. Biz spor adamıyız. Siyasete girmemek için elimizden geleni yapıyoruz. Bizi tahrik etmesinler. Çok rica ediyorum. Şunu kimse unutmasın. Biz kumpasçı, biz paralelci değiliz. Bir daha söylüyorum. Biz kumpasçı değiliz. Biz paralelci değiliz. Biz Fenerbahçeliyiz. En son şöyle bir şey söylemek istiyorum. Demin e, içimde hiç kalmaz bir şey biliyorsunuz benim. Ben e, iki yıl evvel Fenerbahçe'yi ve Türkiye'yi satanlar diye ifadede bulundum. Ve isim belirttim. Buna rağmen bana hala mahkeme açılmadı iki yıldır. O zaman e, Devrim o televizyonda mıydım bilmiyorum. O programda söylemiştim iki buçuk sene oldu. Demek ki Türkiye'yi ve Fenerbahçe'yi satanlar var.